Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıda harita üzerinde 5 alan numaralandırılmış ve bu alanların 4'üne ait yerleşme örnekleri verilmiştir. Buna göre haritada numaralandırılmış alanlardan hangisine ait yerleşme özelliğine yer verilmemiştir? Sanayi ve hizmet sektörlerine bağlı iş imkanları nedeniyle sürekli göç aldığı için yerleşmeler hızla genişlemeye devam etmektedir diyor. Bak arkadaş, 2 ile gösterilen yer İzmir çevresi, sanayileşme düzeyinin yüksek olduğu bir yer. Dolayısıyla iş imkanları fazla ve Türkiye'nin farklı yerlerinden sürekli göç alıyor ve büyümeye devam ediyor. 2'ye eledim. İklim koşulları uygun olmasına rağmen tarım alanlarının ve limanının hinterlandının dar olması nedeniyle yerleşmeler seyrektir. Bakın 4 ile gösterilen yer Sinop. Burası iklim koşullarının yerleşmek için uygun olduğu bir yer ama dağlık ve engebeli yer şekillerinden dolayı hem tarım arazileri sınırlı hem de limanın iç kesimlerle bağlantısı sorunlu. Yani hinterlandı dar, demiryolu bağlantısı yok, karayolu bağlantısı da çok iyi değil. Dolayısıyla 4'ü de eledim. İklim koşulları elverişli olmasına rağmen dağlık ve engebeli araziler nedeniyle yerleşmeler seyrektir. Yerleşmelerin seyrek olmasına rağmen turizm faaliyetlerine bağlı mevsimsel nüfus yoğunluğu yaşanmaktadır diyor. Bak arkadaş, 1 ile gösterilen yer Antalya Muğla arası. Burası iklim koşullarının uygun olduğu bir yer ama dağlık, engebeli araziler, kireç taşlı araziler burada çok yaygın. O yüzden çok yoğun bir nüfus yok ama yaz döneminde turizm faaliyetlerine bağlı olarak nüfus yoğunluğu artıyor dedim. O yüzden biri de buraya yazdım. İklim koşullarının ve yer şekillerinin ekonomik faaliyetleri sınırlandırması nedeniyle yerleşmeler seyrektir diyor. Yani hem iklim koşulları elverişsiz olacak hem de yer şekilleri yerleşmek için elverişsiz olacak. Bakın 5 ile gösterilen yer Hakkari'nin olduğu yer. Hem dağlık, engebeli yüksek bir yer hem de iklim koşullarının oldukça zor olduğu bir yer insan yaşamı için. Dolayısıyla 5'i de aldım. Soruda Şanlıurfa ile Harran Ovası'nın olduğu yerle alakalı bir bilgi yok. Dolayısıyla sorumun doğru cevabı C seçeneği olur. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.